Yeah, it's one more game of the league, so our intentions, they remain the same. We are here trying to progress every week in order for us to get prepared. Obviously, that is the challenge now is a different challenge from the teams that we have been facing, because it's a team that is playing to be champion and is a high quality team. So let's see what can happen until there.
Yani bizim için aslında normal bir maç. Biz her zaman hazırlıklarımızı sürdürmeye devam ediyoruz. Her maça nasıl hazırlanıyorsak bu maça da o şekilde hazırlanıyoruz. Tabii ki çalışmalarımızı, gelişmeyi sürdürebilmek istiyoruz çünkü ligdeki hedefimizden dolayı. Tabii şu ana kadar oynadığımız takımlara göre farklı bir hedefte bir takımla mücadele edeceğiz. Fenerbahçe çok kalitesi yüksek olan ve şampiyonluk hedefleyen bir takım. Biz çalışmalarımızı sürdürüp maçta ne olacağına bakacağız.
I'm not ready to say which goalkeeper will play yet, but one of them for sure will play, and they are good goalkeepers and with quality to be here. So it's not a big issue. It's a good opportunity for them to play. They will play.
Yani önümüzde henüz hangi kaleciyi oynatacağıma dair bir karar vermedim. Ama çok da önemli değil açıkçası çünkü şu anda oynayabilecek mevcut kalecilerin de burada olmak için yeteri kadar kaliteli olduklarını düşünüyorum. Hangisi görev verirse onlar için de aslında iyi bir şans bu karşılaşmada oynamak. Hangisine görev vereceğimi maç yaklaştıkça karar vereceğim.
I don't know. The goal is always to make better. So the result is not in my mind because we cannot control the result. What we control is what we do every day, and we are trying to get better every day in order for us to be able to solve the problems that the game can bring. Let's see. Inshallah. <laughs>
Açıkçası hani yenilmezlik serisiyle ya da skorlarla ilgili bir şey düşünmüyorum. Biz her zaman çalışmamızı yaparak iyi bir takım haline gelmek istiyoruz. Biz ne kadar iyi oldukça maçlarda karşımıza çıkabilecek problemleri o kadar çözebilir hale geleceğiz. Gerisi biraz da hani Allah'ın bileceği iş, maçta ne olacağını hep birlikte göreceğiz o anlamda.
For me, it's always A happy moment to see him because I have a special relationship with him, and I am always thankful for everything because he was a game changer in my life, so and in my career. So I'm thankful for the opportunity that he gave me, and it's an honor to play against him. He's the best coach, the best Portuguese coach, and one of the best in the world. And I can only say thank you that I had the opportunity to learn with him. So.
Tabii ki hani onunla çok yakın bir ilişkim var. Bunu zaten her zaman söylüyorum. Onunla uzun yıllar birlikte çalıştığım için. Tabii ki o benim hayatımı ve profesyonel kariyerimi de değiştiren figürlerden biriydi bana vermiş olduğu şansla. Onunla karşılaşmak tabii ki beni her zaman mutlu ediyor. Ona karşı oynamak da tabii ki bana gurur verici etkenlerden biri. Bunları söyleyebilirim.
Kulübü evinde Fenerbahçe'yi ağırlıyor. Büyük maçların ambiyansı çok farklı oluyor. Bunu Galatasaray maçında gördük. Bu Fener maçı nasıl olacak? Aynı ambiyansla, aynı coşkuyla Bodrum Futbol Kulübü taraftarı oyuncularına, teknik heyetine size desteği tekrar verecek midir? Nasıl yorumluyorsunuz?
Takımımız son 6-7 maçtır, 7 haftadır gayet güzel bir şekilde güzel bir seri yakaladı. Ve başarılı bir şekilde de gidiyor. Motivasyonu gayet güzel. Umarım bu seri aynı şekilde devam eder. Seyirci desteğini de gayet güzel bir şekilde geçen maçlarda da aldık. Onlar da bize çok güveniyorlar. Fenerbahçe maçı inşallah çok güzel bir şekilde geçer ve burada da puan alırız. Takımın motivasyonu gayet güzel ve biz çok mutluyuz ve umutluyuz. Umarız çok güzel bir maç geçer ve buradan da puan alır ve aynı seri devam edecektir.
Başkanım, şunu soracağım. Özellikle malum bundan 7 hafta öncesine gittiğimiz zaman bir yenilgi serisi vardı. Şu an tersine döndü. Umutlar yeniden yeşerdi gibi. Küme düşeceğini düşündüğümüz Bodrumspor şu an lige tutunuyor ve üst sıralara çıkıyor. Bu noktada görüşünüz nedir? Yorumunuz nedir?
Yani biz tahminime göre ortalarda falan bitiririz bu sezonu ve takım şu anda güzel seri yakaladı. O kırılganlığı ortadan kalktı. Güzel puanlar alırız diye düşünüyorum.